Videoya başlamadan önce sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız. Abone olma halen ücretsiz bir işlem arkadaşlar ve hala ücretsizken mutlaka kanalımıza abone olun. Ayrıca videom hoşunuza giderse videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Lunc tarafını analiz edeceğiz. Genel piyasa hakkında yorumlarımızı dile getireceğiz. Piyasa dip noktadan yükseliş vermeye başladı arkadaşlar. Aslında biz daha sert yükselişler bekliyoruz piyasa cephesinde, altcoin'lerde özellikle, ama ilk etapta Ethereum'un 4000 doları geçtiğini söyleyelim. 4000 doları geçmesiyle birlikte lunc coin başta olmak üzere birçok altcoin'de hareketlilik geldi. Bu videoda analizimizi yapacağız. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak bir duyurumuz var. DXP Token Ripple ağının yerel resmi projesi Forbes'ta paylaşılan büyük bir proje aslına bakıldığında. Bizler ön satışa katıldık arkadaşlar. 2 milyar adet total arzı var. Ön satış halen devam ediyor. 2024'ün sonuna kadar listeleme geliyor. DXP Token cephesinde Hong Kong'da bildiğiniz üzere billboardlarda DXP Token lansmanı şu şekilde ön satış lansmanı paylaşıldı. Hong Kong cephesinde çok büyük bir ilgi var. İş ortaklıkları da tam gaz geliyor. Uygunu alıp pahalıya satmak isteyen arkadaşlarımız açıklamalar ve yorumlardaki linklerle satın alabilirler. Gel gelelim konumuza. Öncelikle şunla başlayalım arkadaşlar. Çöküş oldu. Çöküşten sonra lunc coin dip seviyeden yaklaşık şu anki fiyat itibariyle %145 yükseldi mi? Şöyle alalım hatta tam görelim. %161 yükseldi. Özellikle dipten desteğe güncel destek 35, 4035 desteğin üstünde şu anda 41'leri gördü. En yakın direnci arkadaşlar 50 sentlere buradan yaklaşık yine %22 potansiyel artış verecek. Tabi bunu nasıl verecek? Ethereum 4200'ü 4300'ü görsün ki Ethereum, bak görmüş olduğunuz şu yeşil iğneleme Ethereum'da çok önemli. Ethereum bu iğnelemeyi tekrar ettirir. Özellikle de 4400'ü görebilirse bu iğneleme ile birlikte o da yaklaşık %9 %10'luk bir hareket yapıyor. Lunc coin %22. Hatta ben şöyle söyleyeyim sizlere, tekrardan burada 4050 ile tekrardan 57 bandına oturur. En azından biz eski seviyelerimize çıkarız. Buradaki çöküş seviyelerinden bir an önce kurtuluruz. Eski seviyemiz olan 50 ila 50, 68 arasına otururuz. Ama şu an buradan toplayan biri bile totalde %43, ben en yakın hedefte %43 karda olduğunu düşünüyorum. Ama tabii bunun için Ethereum aynen bu şekilde devam etmesi lazım. Özellikle 4200 kırılmalı, 4400'ler zorlanmalı.
Ethereum 4000 üstü tutunması çok önemli. 4200 kırılmalı. 4400, 4500 buraları zorlarsa işte o zaman altcoin'ler harekete tekrardan geçer arkadaşlar. Ethereum'da zaten tek seferlik 4 saatlikte %7 yükseldi. Altcoin'lere bu yansıdı. Mesela Lunc %8, %9 yükseldi. Aynı keza ben Ethereum'la birlikte de yine söylüyorum. Lunc'un 4.050-4.055 bandına rahat oturacağını düşünüyorum. Bitcoin ne durumda? Bitcoin'e de hızlıca bir geçiş yapalım. Bitcoin cephesi de önemli çünkü Bitcoin'de de aynı iğneleme durumu söz konusu. 113 bin dolara yükseldi. 116 ila 118 bin dolar kritiktir Bitcoin'de. Yani ortalamada arkadaşlar %3 ila yaklaşık olarak %4,5 %5'lik bir Bitcoin hareketi altcoin'leri de tekrardan düşen noktalarından toparlar. Yani biz burada Bitcoin'de 116-118'leri konuşmamız gerek ki likitasyonda da 116'ları hatta 117'leri de zorlayabilir diyor likitasyon. Tabii son çöküşten sonra likit miktarları çok yüksek değil. Muhtemelen büyük bir panik var ve çok yoğun bir likit açılmamış. Normal şartlarda çok ciddi bir long pozisyonu açılırdı. Ama şu an yine bakıldığında 20 milyon 48-50 milyonluk likitlerle birlikte hemen hemen yine 200-250 milyon dolarlık bir likit var arkadaşlar. 116-118 bin dolar arasında. Bu da yine bu seviyeleri test edeceği anlamına geliyor. Yani özetle tekrardan piyasalar toparlıyor. Lunc de aynı keza yükselecek, toparlayacaktır piyasaları. Bu çöküş yerini yükselişe bırakacak. Evet, abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni haftayla birlikte önümüzü daha net göreceğiz. Yeni hafta gelecek açıklamalar var. Trump'tan açıklamalar gelecek. Bu açıklamaları sizlere aktaracağız. Yeni hafta mutlaka bizleri takipte kalın. Gerek Trump, gerek Fed üyeleri, gerekse arkadaşlar ABD cephesinden gelen açıklamaları sizlere aktarıyor. Ve son dakika kripto analizleri yapıyoruz. Takipte kalmayı mutlaka ihmal etmeyin. Bu aşağıdaki linklerden de DXP ön satış lansmanına katılmak isteyenler katılabilirler. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.